Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sokakta yaşayan, dilencilik yapan, türlü pisliklerle para kazanmaya çalışan bir karakteri oynayacağız. Bakalım konsepte uygun giyindik, elimden geldiğince evde ne bulduysam. Umarım eğlenirsiniz siz de. Hepinize iyi seyirler efendim. Evet, oyunumuza geçtik. Bakalım yeni bölümle başlayalım. Bizi ne maceralar bekliyor. Evet, uykumuzdan uyandık.
You're alive! Got me worried there, pal.
Hayattasın lanet olsun.
They fucked us up pretty bad, huh?
<laughs>
Damn, you really don't remember a thing? I'm Carl, Carl Cardman, your best pal.
Carl. Dostum, ne olmuş lan sana?
At least I was, until Evil Way Corporation turned me into a shopping cart.
Seni alışveriş arabasına mı çevirdi?
Now we have to get my body back. No worries, I'll teach you everything.
Yani bana da bir şey yapmışlar. Baksana, konuşamıyorum amına koyayım.
That's what friends are for. Let's start with the basics. You have to eat and drink to survive.
Aynen başlayalım. Bir tutorial'la başlayalım.
You still remember that, right?
Etrafa bakınmak için yürü diyor. ASD kullan vesaire vesaire.
Vesaire vesaire.
Etkileşime girmek için E'yi kullan.
Nothing useful. Get used to it. Try the... Keep looking. Moldy bread.
Aha, küflü ekmek var.
You will eat it if you want to live.
Yaşamak için yemek zorundasın diyor.
Not give them a little kick. As long as no one sees it, you'll get away with a little vandalism.
Tekmele.
Worthless crap. Only one left. Let's hope for something better. An apple core. Always eat your veggies.
Aha, elma çıktı.
Yeah, that should keep your hunger at bay.
Bunu da ye.
Try breaking those garbage bags. With some luck, you'll find a whole carton of expired orange juice.
Yumruk atsak oluyor galiba.
Crap. Crap.
Evet arkadaşlar, şimdi kısaca özet geçmek gerekirse bu bizim arkadaşımız Carl'mış. Bir tane bir şirket var, bunu alışveriş arabasına çevirmiş. Burası bizim yatağımız, sokakta yaşıyoruz. Şimdi bizi görevlere götürerek para kazandıracak ve bu arkadaşımıza eski haline getireceğiz. Hadi bakalım. Evet, ilk görevimize gidiyoruz. Bizi sarı işaretler karşılıyor.
This spy is a nasty right, pal?
W ile hızlan, S ile ara ver, Shift ile de ittir diyor.
Now keep pushing!
Ama ittirelim. Sarı yerleri takip ediyoruz. Evet, bir araç sokağa gireceğiz. Selamünaleyküm dayı.
Here he is. Hey, Bugface! I wanted to show you how to harass people for money anyway.
Para da Allah para. İnsanları taciz edecekmişiz para vermesi için.
Begging for money is done in two steps. First, you draw a message on a piece of cardboard. Then you shake your lucky cup in front of some faces. The more work you put into your message, the more money you will collect. You can edit your message at any time.
Bir kartona mesaj yazacağız ve ondan dileneceğiz.
You still have your luck writing a message on the cardboard.
Hadi bakalım. Evet. Buraya ne yazalım? Para ver. Tamam mı? Para ver. Yazamıyoruz da. Yoksa dünyanın en kötü yazısı olabilir. Yoksa işerim. Kabul edelim. A skor. A artı aldık.
Hey, not bad.
Daha güzeli yok.
Should kitchen. And money if you're lucky.
İnsanların suratlarını salla diyor. Hadi bakalım. Ha, şu köşedeki delikanlılara sorayım.
I wish I could give more.
Abiler.
You need this more than I do.
Sen de bir Allah razı olsun.
That's it. Keep going, pal.
Eyvallah. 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 Kardeşim. Delikanlı.
It's not much, but it's all I've got.
Olur olur alırız. Teşekkür ettik.
Sorry, I'm in a hurry.
Ha? Ver la.
Buy yourself something to eat.
Ver ver yiyecek açım açım. My name is açım.
Açım, nice to meet
Abla. Abla.
I hope that helped.
Yanlış ama. Yanlış anlamazsan. Teşekkür ederim. Şş, delikanlı. Sen hayırdır? Nereye gidiyoruz? Buluşmaya mı? Yengenin yanına mı? Bir para versene.
Just don't drink and work, okay?
İçki almam asla. Karnımı doyurmak için. Yemin olsun. Delikanlı.
Just a moment.
Ver yoksa bıçaklarım bak götüne. Evet, evet.
Happy to help.
Ödersin ödersin seve seve. Abla.
Buy yourself something to eat.
Ya bu halkımız çok cömert bizim ya.
Take care of yourself, okay?
Ya gerçekten açım ya. Aç olmasam dilenmem bak yani o derece. O derece. Aç olmasam dilenmem. Delikanlı. Yiğidim. Sporcu. Basketbolcu. Arkanı dönme bana bak.
Buy yourself something to eat.
Ha, yiyecek bir şeyler alacağım tabii ya.
You need this more than I do.
Abi. Oğlum herkes para veriyor lan.
Great work, pal. Let's get back to that greedy-ass spy.
Hı, Casusa geri dönelim hadi.
It's a pleasure doing business with you. You'll find your bird down this alley. One of the bugs has locked himself in a cage with it for safekeeping, while others went out to search for a buyer. Better hurry before they come back.
Yani 10 dolara bunu mu verdin sadece? Bu bilgiyi mi verdin vere vere? Ha? Bu ne lan? Şş, İn misin cin misin lan sen? Oğlum ne oluyor lan bu ikiye bölünüyor. Alo.
<laughs> Lost something? You want to get your precious bird back?
Kuşumu kaybettim.
Well, this is the only bird you'll get. <laughs>
<laughs> Onu var ya.
Well, don't just stand there.
Senin arka tarafına sokarım bak.
Flip 'em back.
Al, al lan.
You'll have to try harder than that to piss me off.
Sende var da bende yok mu? Al bende de var.
Oh, good idea.
Bak. Kıçıma bak.
Try to piss him off.
Gördün mü?
Or better yet,
Ha? İşemek için F'ye bas. Aa, al bakalım lan ağzına.
Regret this!
Susamışsındır belki. Ha? Aha geliyor. Şş, dışarıya çıkardık galiba. Kendini korumak için bas diyor.
Al lan. Al lan bir tane daha. Al lan. Vur lan hadi. Al lan.
Nice one, pal.
Ne oldu?
He'll remember this day as the Great Wettening.
Öyle yatarsın işte. <laughs>
Time to get your pigeon back.
Ya gösteriyordun bana kuşu. Al sana kuş şimdi, hadi bakalım. Gördün mü kendi kuşunu? Ya güvercinimize kavuştuk ya sonunda. Gururuk.
Right now, this little guy is your only pigeon. Make good use of him.
Tek güvercinim, onu iyi kullan diyor.
Or her. Jeez.
Ama bu kim lan?
Shopping cart. New toy of yours, eh? Stay where you are and give us your pigeon back, or this freaky thing goes bye-bye.
Bırak lan arkadaşıma.
Little help, pal.
Şş, terbiyesiz. Tab tuşuna bas. Şuriken. Şuriken neymiş? Şuriken nedir?
It seems that you have recovered your shuriken pigeon.
Ha?
You trained it using the forbidden techniques passed down onto you by your ancestors.
Ha?
It flies in a straight line and lodges itself into the target, dealing damage and even knocking the man down if it hits the head.
Ha? He, kafasına atarsan diyor yere devirir diyor.
You can upgrade it to equip it with pigeon-friendly explosives and to make it fly faster.
Oha. Bomba falan koyabiliyormuşum üzerine. Güzel. Direkt kafasına atsam şunu. Aa, seçmedi. Niye bunda kaldı? At bakayım buna.
Thanks, pal. Let's fly.
Güzel tekledi. Koynuna <laughs> girmiş kuş. Evet, ilk görevimizi başarıyla bitirdik. Güvercinimizi kurtardık. Şimdi nereye gidiyoruz?
In case you don't remember, you wouldn't get your special pigeon if it weren't for her prestige eggs.
Bayan güvercine. Hadi bakalım. Sıradaki hedef bayan güvercin. Hedef burası gösteriyor.
Uh-oh. It seems we aren't the only ones paying a visit to the pigeon lady.
Oğlum bu ne lan? Bugs for life.
Shit, I can't believe she kicked us out.
Böcekler diyor ömür boyu.
I was sure she'd want to buy it.
Bu yetkili bir abiye benziyor.
Crazy old. It's you!
Dişlere bak. Senin dişlerini içerim lan.
How did you... Come on. Bugs, swarm him and take him out.
Bunu döveceğiz galiba.
Watch out! Big bugs sure know how to pack a punch!
Lan dur. Kuşumu çağır. Kuşumu çağırın. Kuşum. Niye dönmüyor bu? Kuş. Aha, bir tanesini tekledik. Kaç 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 kaç. Bir tanesini daha.
I'm not going down without a fight.
Uaa.
Had enough?
Ama bunlar kuşla düşmüyor. İlla yumruklamam lazım. Hadi yumruk zamanı. Gel lan. Gel lan. Gel, gel lan. Gel. Vuramıyorum da hiçbiri. Hepsi karavan.
Take that.
<laughs> Ha, ha.
How you like that, creep?
Ya sen büyüksün büyüksün ama yavaşsın kardeşim. Ara gibi uçar.
Bugs squash! Time to visit the pigeon lady.
Düştü bu. Evet, seviye 2 olduk. Ne yapmam lazım? Girmem lazım buraya. Hadi bakalım. <laughs>
Go on, I'll stay on the lookout in case more bugs show up. Besides, she's way too boring.
Daha fazla böcek çıkarsa tetikte olacakmış. Lan seni kendine ayırın yok lan.
I mean, way too spiritual for my taste.
Abla.
At your bird.
Kuşuma bak.
Oh, what a sorry sight. It used to be so huge.
Oğlum siz hangi kuşa bakıyorsunuz lan?
Now it is so small.
Bu mu? Ha, güvercin kümesini yeniden inşa gerekiyormuş.
Only then will you be able to bring your birds back to their full potential. Unfortunately, I can't help you with this quest, as it requires parts and skills beyond my reach. He might be able to help you.
Abla ne anlatıyorsun ya?
I'll mark.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Just
Evet, kuş abla kafa açtı biraz ama diyor ki güvercinlerine diyor eklenti istiyorsan bana gelmelisin diyor. Bir de kuş yuvanı diyor geliştir ki yeni özellikler açılsın. O yüzden şimdi C'ye gideceğiz, yeni görev.
Come, entertain me.
Beni ödüllendirecek misin? Sen daha çok dolandırıcıya benziyorsun be abi. Hadi bakalım.
My boy, did you know that to father display of power?
Ne istiyorsun? Zenginleri eğlendirmek için fakirleri kullanıyorlarmış.
Urinate on the people wearing fancy suits.
Malafatını çıkar.
Yeah, I said it.
<laughs> Ve şıkta gidiyor.
Do this and you will get your reward.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir oyun ya?
Also, be quick about it. Time is money.
Elbiseli. Herkese işleyecekmişim. Yeşil adamın verdiği görev bu. Takım elbiseli. Şöyle işesek bu takım
Dialing
Good luck
elbiseli.
911 right now.
washing that off.
İşe işe gitsek olur mu?
Call the police.
Sen takım elbiseli değilsin. Sen zengin değilsin o zaman. Fakirsin sen. Fakir.
Sen ne kadar fakirsin lan?
Yok ya, bu da takım elbiseli değil. Oğlum kimse yok ki takım elbiseli. Ha, bunu işemişiz. Bu arkamızdan gelen pardon. Bunlar takım elbiseli değil. Bunlar şu takım elbiseli.
You do that?
Allah'ın zengin.
My gold!
Call the police.
How about a golden shop?
Zengine işeme keyfi. Şunlara bakacağım. Ha, burada polisin arkasında var bir tane.
Time to buy a new suit.
5 yaptık.
What's going on?
Time to use non-lethal force.
6 yaptık. Hadi. Yoksa başaracağız mı?
I wouldn't do that if I were you.
Ha, ha, 7.
The smell will
Okay, you're asking.
Tam yumruk atarken bir fake.
stay with you for weeks.
Son 3 kişi 45 saniye. Hadi.
Well, I'm not taking this street again.
8, 8, 8, 9,
Fuck it. Let the police handle it. What's going on?
It seems the
9,
Call it.
police finally gave up.
9. Son kişi, son kişi, son kişi. O parayı almak istiyorum zengin adamdan. Aha. Dayı işeyerek geliyorum. Oo, oo.
Okay, that should do it. Still, don't let that stop.
25 dolar verdi lan.
Evet, sıradaki görevimize geldik gibi. Ama giremedik. Aa, ya.
What do you want, puke stain?
Bay Jöle.
Hook you up with free materials, huh? Oh, Mr. Jello can hook you up, all right. Hook you up your ass! Why not go and ask my competition for freebies?
Ne bağırıyorsun lan?
They can afford it. All my customers already left, those fuckers.
Tükürüm bak suratına.
You deliver a small package, and I'll provide you some free stuff, huh?
Anlaşalım.
What do you think?
Ben küçük bir paket teslim edeceğim ve sen bana para vereceksin.
Great!
Okey.
Here's a thank you gift for my competition.
Anlaştık. Oğlum bu nasıl paket lan? Bu bomba lan bu.
I strapped it on your shopping cart. Just be sure to drop it off at the exact spot I marked on the map
Boku yedik ya.
Boku yedik enişte.
before the timer runs out.
Ben kimlerle muhatap oluyorum ki ya?
I'll meet you at your place after you make the delivery. Good luck. I hope you enjoy fireworks.
O fişeklerden hoşlanıyorsundur ya. Ya oğlum
Can't say that I have a good feeling about this.
saçmalığa bak, nereye gideceğiz bilmiyorum ki ya. Şu sarı işarete gideceğim galiba.
This timer thingy and the part about the fireworks makes me kind of nervous.
Ne oldu, kaç dakikam var? 1 dakika 15 saniye.
I would be silly to assume that he just strapped
Lan oğlum bomba var lan elimde. Kaçın lan bu. <laughs> Gel artık sarı yer. Daha bitmedi mi?
that awful beeping.
30 saniye, 35 saniye. Aha burası. Tamam, tamam.
Wait, did it just get faster?
Koş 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 koş. Daha yeni mi anladım bomba olduğunu?
Speaking of balloons, let's blow!
Manyak herif. Ne oluyor lan burada? Bu ne? Ne aldık? Doğal gübre.
Is running away.
Taste my lightning.
Aa!
I'm Thor. Got it?
Oğlum ne yapıyorsunuz lan manyaklar? Çarptılar lan beni. <laughs>
I can hear your stomach. It's a good moment to hide.
Ay. Saklan saklan. Elektriği içimde hissettim ya direkt. Ya şuraya girsek. Bir şeyler yiyip içmem lazım. O zaman şu hurdalığı biraz gezelim ya. Şu çöplerde bir şey var mıdır? Ha?
I can hear your stomach rumbling from all the way over here.
Hurda çıktı. Buraya bakalım. Hurda.
Cool stuff.
İçkileri alırım. Hurdaları alırım. Bu iç. Güzel. Dilenelim mi biraz? Delikanlı. Para ver yoksa işerim.
You need this more than I do.
Aferin sana. Para ver. Bana para ver.
Bana para ver.
Yoksa işerim.
Hope that helps.
Bak işerim lafını duyunca nasıl veriyorsun ama. Aha. Lan siz zenginler yok musunuz? Yemeden atıyorsunuz ya. Oy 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 fulledi. Yeme içmemiz full. Nerede lan arabam?
Oğlum. Sen asker misin ki kamufle oluyorsun lan burada? Dingil. Dınkov. Yürü gidiyoruz. Ben bir garip dilenciyim. Eşeğim yok, arabam var. Sokaklarda dilenirim. Karnım açtır. Güzel abla. Dıyırarar. <laughs> Sarı göreve gidiyoruz abiciğim. Abiciğim sarı görev, sarı görev. Oğlum ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan burada? Arkadaşımızı esir almışsınız lan siz. Ha? Çakallar. Şimdi şuradan bir güvercin atayım mı size? Öyle başlayayım mı? Du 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 du. Ananı sikeyim bu ne oğlum? Molotof attı lan pezevenk. Oğlum siz hayırdır lan molotof atıyorsunuz? Oğlum gördüm, maraz alayım lan ben. Üçünüzü birden bir tek yumrukla indiririm lan.
Thanks, man. You're the best. I owe you big time.
Dostum ne demek? Bana borçlusun tabii ki size ya. Ben senin artık patronunum oğlum.
Good job! We won back some respect on the streets.
Benim için dilen sokaklarda. Oy polis ezdik lan.
Don't let them see you!
Polis kovalarken görev yapamazsın diyor. O zaman kaç. Topuk. Topuk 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 topuk. Oo. Oo.
Phew, I think the chase is over.
Duvar aşındıran çiş bu. <laughs> Sapsarı. Kimyasal lan bu. Evet şirkete geldik. Arkadaşım eski haline geri çevirin lan. Pezevenkler.
Open up, fuckers! I want my body back! Oh, yeah, my friend wants his brain back as well! Open up or face the wrath of the Pigeon Master!
Arkadaşım da beynini geri istiyor.
Can you please stop doing that?
Demek ki bu kadar gerizekalı olmasının nedeni buymuş.
Mr. Bugs has just installed the new bulletproof doors and windows, new security guards, and they don't seem happy about you being around.
Beyni yokmuş karakterimizin.
I can help.
Ha, bu kim lan?
Me behind the hospital.
Seninle hastanenin yanında mı buluşayım?
Who was that guy? He was wearing a lab coat. I don't trust guys in lab coats.
Oğlum.
They remind me of this one time when I lost my body and became a fucking shopping cart. Fun times. Doesn't seem like we have much of a choice, huh?
Ya bir sus be.
He told us to meet him next to the hospital.
Kafamı siktin ya. Don't, don't. Evet yeni arkadaş kilidimizi açtık.
Doktor Psiko.
Doctor, chemist, visionary! Evil Way was the only company interested in sponsoring my experiments.
Oğlum bu şehirde herkes gergin ya. Sinirli herkes.
Science can take us to some.
You may not remember how, but I'm sure it will all come back to you naturally. Yeah, that's it! Good job, pal!
Oy, iksir yaptık. Ne işe yarıyor bu iksir?
Mmm. Fusto beer. A potent brew with a potent smell.
Müthiş bir bira.
Drink it and release a mighty garlic-scented burp. Its unrelenting force will send people flying.
İç ve tükür diyor galiba. <laughs> O kadar iğrençiz ki.
The smelly fumes are also highly flammable and will ignite when the bottle breaks. Simply throw it to create a fiery explosion.
Hadi bakalım. Şahane. Müthiş bir özellik açıldı. Palyaçonun görevi varmış burada. Evet.
You know who bothers me?
Görev ver bana. Para ver.
Some asshole sells used tires.
Eşya ver bana.
Great! Just stick the explosives to me.
Ya yine bir şeyler patlatacağız ya.
No problem at all.
Nereye gidiyor? Oy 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 oy.
You could have at least asked permission.
Come, entertain me, and you will be handsomely rewarded.
How about some tasty?
Oğlum çıkmaz yere girdik ya.
Also, why do I have to be the one carrying the package?
Normal caddeden gitmek varken niye gidiyorsun ki aralardan desene ya. Kaçın lan yoldan, kaçın.
You wouldn't like that, huh? Then you can guess how I feel right now. And now I feel even worse.
Oğlum açamadım anne. Kanalımı kırdılar.
I'll forgive you for strapping me with explosives if you just drop off the fucking gift already!
Aha, yoksa burası mı? Hayır, buradan sonra yetişemezsem intihar ederim. Aa,
Ne güzel boşaldınız.
3 saniye kala. <coughs> Of be.
That's it.
Evet. Güvercin becerimizi geliştirmek için geldik. Bakıyoruz, malzemelerimiz de var. İyileştir diyelim. Onun avradını ne oldu lan orada? Şimdi patlayan güvercinlerim mi var benim? Oy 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 oy. Şahane. Tamam, göreve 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 hemen. Hemen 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 hemen. Hop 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 hop.
Evet. Patlayan güvercinlerimle geldim. Kameraları yok edelim şöyle bir.
One down, 9 more to go.
1, 2, 3, 4. Var mı başka? Burada. Burada. Ben burada.
Biz burada ha, biz burada.
Buraya bir tane. Şurada var bir tane. Ulan buraya kamera mı koyarsın ya?
Last camera down! I repeat, last camera down!
Hadi bakalım.
Time to move in!
Tamam. İşlerini bitirdik. Şimdi içeriye girme zamanı. Hadi bakalım. Aha. Çılgın deneyler burada yapılıyor demek ki. Seni de burada alışveriş arabasına çevirmişler bak.
I remember that machine which messed us up.
Bu ne? Hı? Yeni bir rapor.
God, I hate reading.
Ya oku, benim beynim yok ya.
Gun capsule.
Aha, alışveriş arabası.
Hey, this is me!
Carl sensin lan bu.
I mean,
Seni bu şekilde çevirmişler bak dostum. Biraz kötü bir an olmuş ama senin için yapacak bir şey yok. Evet, son ipucu da buymuş. Buna da bakalım.
hobo sign. I haven't seen or used those in years.
Serseri işareti. Bunları yıllardır görmedim ve kullanmadım.
It says,
Görev devam edebilmek için 22 ile 2 arasında buraya geri gelmen lazım diyor. Görevimiz bizi bekliyor.
well, it's night.
Nelerle karşılaşacağız acaba?
What now? What the? Another hobo sign appeared out of nowhere.
Bize yön veriyor.
It says,
İşaretleri takip et diyor. Let's go. Bu tarafa düz diyor. Düz diyor hocam. Oğlum çocuğu ezdiler ya gözümün önünde. Terbiyesizler ya. Bana işaret ver.
they're getting close. I can sense it.
Ya oğlum bu ne ya? Buraya mı koydun cidden ya?
I think we're almost there.
Hı. Sanki bulduk gibi ama. Aha, mekanımızı bulduk.